üç su bardağı şekerin üzerine üç buçuk su bardağı suyu dökün. Şeker eriyene dek karıştırın ve kaynamaya bırakın. Kaynayınca biraz limon sıkın. Orta kısık ateşte on beş dakika kaynatın. Şerbeti soğumaya alın. yüz yirmi beş gram yumuşak tereyağını, bir yumurtayı, yarımşar su bardağı sıvı yağ ve yoğurdu çırpın. Yarım su bardağı irmiği, bir tatlı kaşığı kabartma tozunu, üç su bardağı unu dökün ve bir hamur yapın. İri ceviz büyüklüğündeki hamurları elinizde yuvarlayın ve bir nihale ya da rende üzerinde bastırarak biraz açın. Ortasına ceviz koyun. Kenarlarını üstte birleştirin. Hafifçe bastırın. Isınmış yüz seksen derece fırının üstten ikinci gözünde yirmi dakika, sonra en üst gözünde üzeri iyice renk alana dek pişirin. Sıcak tatlıya soğuk şerbeti dökün. iki üç saat şerbeti çekmesini bekleyin. Afiyet olsun.